Darbe pavyonu. Senin mikrofondan az ses geliyor aşağı in.
Yo.
Ha şimdi biraz çoğaldı. Ben bilmiyorum, kısmış gibisin ses mikrofon ayarından.
Yok lan.
Gelen var mı? Sola baktım. Arkaya baktım. Görünürde yok gibi. Ben şu üstteki yuvarlaklara gideceğim.
Adam var iniyor önümüzde.
Aa iniyor, gördüm gördüm. Mermi gibi gidiyor amına koyayım. O nasıl döndü lan öyle?
<coughs> Senin olduğun yere iniyor ya.
Yukarı iniyor ha. Yukarı iniyor. Kaç kişi lan bunlar? Tek mi?
Bir. Hangara indi ha, şeye inmedi.
Gördüm gördüm. Ben öbür taraftan bunu darlayacağım. O hangara indi. Aa döndü bana doğru.
Enemies ahead!
Dönmedi tam. Şu tepeden bir silah bulursam siktim bunu. Kaçtı. Burada da bir adam var. Ananı götünden sik.
Aa, adam inmiş lan.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Burada yanımızda.
Dikkat et, bu üstümde de adam var. Amına kodum çocuğu. Ölüyordum amına koyayım.
Bizden önce inmişler oğlum.
İnmişler inmişler. Niye böyle oldu? Arkadan vuracak beni büyük ihtimal. Nereye kaçtı da bu piç?
Çok kastı lan.
Vallahi adam burada süründü bir tarafa doğru da. Nereye süründün amına kodumunun çocuğu? Yarrağı yedik.
Kırmızıya geçmiş.
İki gelip kaldıracak da buradan. Ama nereden? Adamı gelecek hangardaki.
I need a scope.
Şeyde at pazarında. Benim bu taraftaki.
Abi benim beni vuran kili geldi.
Burada burada.
Marked a location.
Tamam. Aha geldi adam. Bot mu lan bu? Tamam geleceğim ben o tarafa doğru. O kırmızıdaki bu tarafa gelecek de. Kanki hiç gösterme, riske girme.
Yukarı kırmızıda da var ha.
Tamam bir dakika, ben şu canımı toparlamaya çalışıyorum. Canımı toparlayayım, hemen iniyorum aşağı. Win aldım zaten, yukarıdan oynayacağım. Yukarı kırmızıdakini biliyorum. Göremedim daha piçi.
Bizim 3'te 4 numara hiç orada ya. Kaçıp kaçıp gidiyorlar amına koduklarım.
Şimdi o adam ne taraftaydı?
Burada at pazarında biri.
Marked a location.
Diğeri de burada.
Marked a location.
Diğeri orada, diğeri at pazarı. At pazarındakini görebiliyor muyum? Win'le bakıyorum. Şu üstten gideceğim üstüne doğru. Almaması sıkıntı. At pazarı buradan gösteriyor mu? Göstermiyor at pazarındaki. Kırmızının arkasına geçti de. İçeride mi pezevenk acaba?
Pustular ya. Ses çıkarmıyorlar hiç.
Adam üstüme gelmiş. Amına kodum çocuğu ya. Adam üstüme gelmiş. Götüne kodumu.
Dolanmışlar o zaman.
Geldiğim yönden gelmiş de. İçeriden kit çekmek lazım. Yoksa öleceğim. Bir mermi de buldum.
Üstünde nerede İsmail?
Kanki bu taraftan bir yerden sıktı ama.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Arkada sıkıyor.
Amına kodumun çocuğu düştü o. Çektim mi? Öbürü de tepeden sıkıyordu bana.
I got supplies.
Bot burada var bak.
Marked a location.
Ne oluyor amına koyayım? O bana sıkan nerede yukarıda ya? Evlere kaçtı herhalde. Yukarıdan sıktı çünkü bana. Aha.
Bot ya.
Niye bu kadar çok bot geldi lan?
Hı.
Ya 4 numara sus sikeceğim ananı ya.
Kapattım mı ya?
Boş boş konuşuyor amına kodum manyağı.
Gidelim ya.
Geliyorum arkandayım.
Ha, bot buradan da koşuyor.
Marked a location.
Aa, vurdum bir tane vurdum öldü lan.
Win attım. Bende de UMP var amına koyayım.
Bende UMP ile 762 var.
UMP win var. Yapacak hiçbir şey yok.
<clears throat>
O piç buraya pustu bir yere ha. Ya da o dikeyim var kanki.
Dikey var burada al. Bende iki tane var ama.
3 mü takıyorsun sen UMP'ye?
Çok iyi atıyor ha.
Hı,
Fişek var lan burada.
tamam. Yukarıda atar.
556 var.
Vallahi M4 bulsam değiştireceğim silahımı.
Burada M4 gel. Üst kattayım.
700 mermi bırakayım mı sana?
Olabilir.
Dur geliyor. Ah.
Şuradan fişeğe atayım ya.
Aa, uzatılmış lazım mı UMP'nin?
Olur.
Ah bende.
Şey atayım, bir daha uğraşmayayım.
Yukarı yukarıdan araba var mı? Araba var, arabaya alıp geliyorum ben.
Atla ileride atak.
İleride de atak.
He, hangarın orada atak bence.
Yo, burada atak lan.
Tamam, tamam bu evde atak. Bu araba ne var? Niye hızlanmıyor amına koyayım ya? Ay yapıştır burada. Aa, attım attım bu burada. Ah.
I got supplies.
M4'ün dipçiği var burada.
I got supplies.
Tamam alacağım. Kasıyor.
Groza var, AVM var. Hepsini aldım.
Tamam.
Avcı kamuflajı var alacaksın.
Yok kanki. Atla.
Dikey atayım şuraya.
I got supplies.
Aldım sağ olsun.
Hadi oğlum atla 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 atla. Buraya şimdi cümbür cemaat gelirler. Hangarlara uçuyor.
Bayağı altı var. 1590. Buraya bir girek istersen. Old Crow var lan. İllegal de vardır o zaman.
Büyük ihtimal.
Çekek yoktu, bir tane bulduk. M4 var burada.
I got supplies.
Gördüm var kanki.
Mini'ye bırakalım. Mini'ye alalım.
Uzun lazım.
Ha sensör.
7.62 lazım.
Bana içecek falan lazım ya. Bu nerede o eleman? Basmış gitmiş hangara.
Marked a location.
Atla ula atla.
Ha, önümden aldı şerefsiz uzunu ya.
Uzun burada da var. Aa, AVM'nin.
I got supplies.
Yok yok o değil, normal uzun.
Evet. Ben içecek toplamanın peşindeyim ya.
Bende bir tane var ya.
Bu. Aha.
Bizimkine vuruyorlar.
Bizimkini çıkıyorlar. Üstümüzden atıyorlar. Bu tepedeler. Önümüzdeki 195. Burada benzin var mı? Yoktur.
Gidelim ya.
Bekle.
Yani kendi ayrı oynamak istiyordu. Kendi ayrı oynasın.
Oy, oy, oy. Lan, lan. Bütün kemiklerim ağrıyor ya. Sanki üstümden traktör geçmiş. Nasıl yattıysam akşam.
7.62 işarette de.
Tamam.
Ha, yelek var aşağıda İsmail.
Tamam.
Adam alacak.
Adama
Alamadı. Almadı.
tamam
Gel gel hemen gel.
geliyorum geliyorum geliyorum. O almadıysa oradan geçip kit var yukarıda.
O aşağıda ortada.
Tamam geliyor. Aman gözüm aman. Aman gel.
Almış mı?
Yok yok. 556 biraz aldık da.
Yani içeceğim var, basmıyorum ona. İçecek niye yoksa?
Moruk bir tane var. Şırıngam vardı. Bastım ondan hariç bir tanem var.
6 vereyim mi?
O güzel olur.
Ah. Bunu da bas.
Dördü bırakalım. Gidek gidek alan yer.
Uzun bulamadık ya. Araba geldi.
Sıkma.
Bastı.
Şuradan tepeden sıkacağız.
Nasıl gitti lan o?
Koş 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 koş. Mini'yi çektim. Yarra edin sen açıktan gidersen. Ananı sikeyim.
Bastı gitti lan.
Aa koşuyor. Nasıl patlamadı lan o? Orospu çocuğu. Gidek arabaya bak.
Felaket gitti lan o.
Hızını almış moruk. Hiç savrulmadı. Bayağı vurdum ama piçe. Oğlum bu adam olmuyor lan. Düş böyle. <laughs>
Ne o?
Soldan araçtan düştü gösterdi ya.
Ne?
Benzinimiz yeter herhalde ya. Blue var ha.
Oha, 1000 metre daha attı ya.
Bence hiç durma, git Elazığ'a kadar gidelim. Yoldan bastın mı götürür herhalde bizi. Aynen.
Şey bitecek ya.
Turboya ilkten ya yolda araba vardır. İkili var. Yaya girer bir şey olmaz. Bitmiyor benzin. Bozuldu amına koyayım.
Uzun lazım bana ya. Groza'da uzun yok.
Tamam bulursam alacağım. Susturucum var mı?
Var. Tık yapıyor ama.
Aha kask buldum. Aha bir altı daha buldum güzel. Bu ne harbiden uzun uzun yok ha.
Nasıl canım ya?
İçecek sıfır. 9 para var. Önümüzde market var mı la?
Bir şırınga var. Başka bir şey yok bende de.
Hazarın içinde var. Aa, basılı olan var yarım. O başka yok bende. Mini'de uzun yok.
Ha buraya içecek koymuşlar lan buraya.
Uzun olsa Mini'de uzun yok olsa vereceğim. Kanki iyice El Hazar'ın içine doğru girmek lazım abi. Bir yerde pusacağız ya da tepeden bekleyeceğiz.
Tepeye alacağız.
Al, drop'u nereye attı?
Sola doğru attı biraz.
14 kişi kaldı ha. Yok 13.
14 ton.
8 14. Aman, lan matematik sıfır zaten. Aman ya. Amına koyayım açık öğretimde 25 tane daha zorunlu dersim var. Aman ya. 3 sınav daha geçer. 12 12 alsak 24 yapar. 2 sınav kalır. 3 tane de seneye anca mezun olacağız. Bilim adamı olacağım amına koyayım.
<laughs>
Kendime kart bastıracağım Özmen gibi. Şey yapacağım. Ordunun yalnız Profesör Doktor İsmail Akkaya. <laughs> Amına koyayım. Aa Old Crow gitti. İllegal yoktur la. Var mıdır acaba?
Düştü.
Drop sola atmış. Güzel.
Ne yapacağız? Durak mı burada bir? İnek mi?
Bilmem. İnek ya inek market altta mıydı? Ben şu marketten içecek alayım hiç yok.
Karşıda benzin istasyonu.
Moruk belli ile şu önümüzdeki 350 tane tepeye atabilir. Off'lar da varmış. Off İbrahim. Keskin bulamadım yala. Mini var amına koyayım. İçecek vardı orada.
Aha, bir tane gördüm.
Komp lazım değil sana zaten.
8 tane para var. 4 tane içecek alacağım başka. Her şey var.
Ben de 10 buldum. Aha, uzun buldum sana. Hızlı değil ama normal uzun.
Bir şey olmaz.
10 para var. 3 içecek var. Şimdi oldu. Aa, ne çekersek kârdır. Uzunu bıraktım yere.
5 tane aldım. Bırakayım mı içecek?
Ne?
İçecek bırakayım mı?
Şimdi olur.
Ah. Ona ben bassam. Aa burada dipçik var la M24'e.
I got supplies.
Abi.
AVM'ye doyuyor. Burada bir şey yok.
Uf çok kastı.
Tamam. Araba gelecek. Aşağı bakıyorum ya da üstüne.
Paraşüt.
Paraşüt. Tepeye inecekler. Lucifer da geliyor. Siktiler. Tepeye inmişler. NVL mi? M'miş lan. Şuradan görebileceğim mi adamı? Nereden vurdu lan?
Görünmüyor.
Aha.
Oo, sağ üstte de AVM'li var.
Artık.
Darbe azap diyor.
Aman. Kanki. Dur bakalım buradan görünecek mi adam?
Yukarı çıkartabilir bizi ha.
Bakacağız. Alana atsın. Yedeklerini bas. İyice fulle canını.
Oraya doğru geçiyorum şuraya.
Aa, buradan görürüz. Çatışın oğlum çatışın. 345'e doğru da sıkıyorlar.
Şu yana geçecek, burada yer var. Uzun hızlı mı lan? Normalmiş. Çıksak direkt alırız ha.
Aa, dur. Tamam bizde bizde. Hiç riske girme. Drop önümüze at.
M24 var burada, gel.
Nihayet aman koyayım.
Ya alan atmadı da atıyor.
Yok silah için dedim. Bize atacak ya. Aa bizde. Yo atmamış daha.
Atmadı.
Bize atacak kanki. Çok adam var mı?
Burada çukurdalar sanki ha.
Kanki çıksak ayak sesimizi alırlar mı? Şu taşın oradan. Alana atsın hemen ona göre karar verek.
Hı.
Belki çıkmamıza bile gerek kalmayacak. Buraya atacak.
Hı.
Bize atacak ya. Net. Net. Kaçarı yok.
Ya bize at.
Bize atacak. Kaçarı yok. Aynı balkonda mı dursun? Bu taraftan gelecekler de.
Üst. Ya sıkma. Kim sıktı lan? Ulan var ya.
Mal sıktı ya.
Ya geri zekalı ya. Oo bastılar yukarıya. Moruk tam tepemizdeler ha. 285 tarafı. Ara ileride de var.
Bizim adamın öldüğü yerde var illa ya.
He, var var. Orada var da.
Ha burada lan.
Marked a location.
Burada burada iniyor.
Tamam.
Marked a location.
Ananı avradını sikeyim. Burada.
Enemies ahead.
Oğlum açıkmış lan sağımız. Şahin dikkat. Adam sızdı amına koyayım içeri.
Hı.
Aha burada koşuyor adam yukarı doğru. Yedi. Yedi arkaya kaçtı amına koyayım.
Enemies ahead.
Yukarıdakileri basmaya mı gidiyor lan o salak? He bak bak. A vurdu birini lan o salak. TK oynuyor.
Bana bir atsın bakayım nereye atıyor.
Uzaktan. Ayak sesi mi lan?
Yok ya bizim mi? Bizden başka kimse yok. 3-4 kişi kaldı.
Tamam tepede oflarla kalacağız. Bize atabilir yukarı da bir ihtimal de. Tepedeler ya.
Ha lavuğa bak vurdu lan.
He,
2 kişi kaldı lan.
2. O M4 ile bir tane oflardan kaldı. Tepeden inerse çükerik burada. Hadi oğlum. Biriniz gösterin bize. Aa gördüm adamı. Y'de buraya koştu. Nasıl düşmüyor ya bizde alan.
Enemies ahead.
Ha.
Tepeden inecekler.
Biri orada biri de solunda A vurdu. O kaldı, o lavuk kaldı.
Aa yarrağı yedik bu kaldı. Esiklik sen oğlum. Şöyle arkadan. O adamın canını yarıya düşürdüm gitti vurdu ya. Ulan nasıl bir KS'cidir? Çok açığım bak geriden ne kadar bakıyorum. Ben senin her taraftan indiğini göreceğim. En sağ dip hariç 340 tarafını göremiyorum.
Geliyor oğlum. Aa gördüm adamı. Headshot yedi lan. Aa buradaydı. Düşmedi.
Enemies ahead!
Evet.
Ulan nasıl düşmedi la o? Kafaya çaktım ha.
Oyun bizde ya.
Bizde bizde. Headshot yedi o kaskı da gitti kanki. Bana atsa ben düşmüştüm. Şu uçtan duruyordu.
Enemies ahead!
Alanı öldürecek kendini. Dur bakayım yer değiştirecek mi?
Evet.
Şahin sağda burada.
Enemies ahead!
Sağdan inecek. Aa iniyor. Kayada. Sprey çakacağım.
Hı.
Öldü.
<laughs>
<laughs>